Ben bir şehir olsam, tarih yapanların ülküsü, tarih yazanların öyküsü olurdum. Ben bir şehir olsam, Mimar Sinan Köprüsü'nde taş, Piri Paşa Camii'nde rahle, gönül dergahında Hacı Pervane olurdum. Ben bir şehir olsam, karşılamada diz kırışı, gaydada topuk vuruşu, romanlarda renk, namelerde ahenk olurdum. Ben bir şehir olsam, suyunda liman, toprağında bereket, mayasında maharet olurdum. Ben bir şehir olsam, karanlık gecelere ışık, kararan kalplere nur, karanlık emellere şuur olurdum. Ben bir şehir olsam, Silivri olurdum.